Vakfımız tamamen neredeyse Gazze'ye yoğunlaştı. %80-90 arasında yardımlarımızın genelini Gazze oluşturuyor. Gazze bizim çalışmalarımızın merkezine oturdu. Bu yaklaşık 2 yıldır devam ediyor. Halihazırda şu anda ne yapıyoruz orada? Her gün sıcak aş dağıtımı yapıyoruz ve özellikle su dağıtımı yapıyoruz. Bunlar çok kritik yardımlar. Biz iki bölgede, iki ayrı ülkede kurbanlarımızı kestik Gazze için. Bir bölgemiz Hindistan'dı, diğeri de Mısır'dı. Bu iki bölgede kurbanlarımızı kestik, etlerimizi şokladık. Daha sonra geçen ay Dubai'den konservelerimiz hazırlandı. Bakın bu Dubai konservesiydi. Bu 800 gramdır. Tamamen pişmiş etten, yani bu kıymadan oluşuyor. Bunu kıyma olarak hazırlattık. Bunu da et olarak. Şimdi Dubai'dekiler yaklaşık 2 tırın üzerinde bir sayıya ulaştı ve sınırda bir yerdeydiler. Onun da müjdesini vereyim. Dubai'de hazırladığımız konservelerimiz birkaç gün önce Gazze'nin içine girdi. Allah'a şükür. Bununla ilgili görseller ve haberleri inşallah bağışçılarımıza ulaştıracağız.
Umut Kervanı Vakfı da bir gemiyle bir yelkenle orada yerini alıyor.
Evet.
Biraz önce de filonun organizatörlerinden Hüseyin Durmaz Bey yayınımızın konuğuydu. Diyor ki 5 kişi, yani gemideki 5 kişiye karşı en azından karada 500 kişi ayakta olmalı. Bu bağlamda sizin kamuoyuna yönelik bir çağrınız, yani ne yapılmalı, bir programınız, bir yol haritanız var mı?
Evet, yüz binlerce insan o gemiye, ben de dahil olmak üzere o gemilere binmeyi isterdik ve istiyoruz da halihazırda. İnşallah belki başka sefere diyelim. Fakat şunu unutmamak lazım. Evet, orada kardeşlerimiz gerçekten ciddi bir fedakarlık yaparak gidiyorlar. Yani bunun böyle bilinmesi lazım. Çünkü şehit edilebilirler, orada tutuklanabilirler vesaire, birçok şey göz önüne alınarak gidiliyor. Biz de burada bizim üzerimize düşen aslında dün Faruk Bey'in söylediği güzel bir şey vardı. Faruk Dinç beyefendinin. Yani şunu söyledi, dedi ki bizim iş yerlerimiz de Sumud gemisi olmalı. Bizim evlerimiz Sumud gemisi olmalı. Ben onun mesajını tekrar etmek istiyorum. Bizim düşüncelerimiz sumut olmalı, anlatımlarımız sumut olmalı, evlerimiz sumut olmalı. Yani biz evet oraya gidemedik ama çevremize bunu anlatmalı, bu duyarlılığı oluşturmalıyız. Sadece biz değil, 44 ülkeden katılımcılar var. Bütün ülkelerden sumut anlatılmalı.
Evet.
Ve bildiğiniz gibi şu ana kadar yapılmış en büyük filo bu. Mavi Marmara ile başladı. Bu seviyeye geldi. İnşallah belki başka filolar da oluşur. O yüzden herkes ya ben de Sumud'un bir mürettebatıyım diyerek bu çalışmaya bir katkı sunmalı. Maddi manevi.
Evet.